Trendyol Süper Lig ekiplerinden Samsunspor, Kongolu orta saha oyuncusu Antoine Makoumbou ile dört yıllık sözleşme imzalandı. Kulüpten anlaşmayla ilgili açıklama geldi. Süper Lig ekiplerinden Samsunspor, orta saha oyuncusu Antoine Makoumbou ile dört yıllık sözleşme imzaladı. Kongo milli takımı formasını da giyen yirmi altı yaşındaki futbolcu, Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım'ın da katıldığı törende kendisini kırmızı-beyazlı renklere bağlayan imzayı attı. Güç katacak, kulüpten yapılan açıklamada, Makoumbou, Atatürklü arma için sahada olacak ve yeni sezonun gücüne güç katacak ifadelerine yer verildi. Makoumbou'ya yeni yolculuğunda başarılar dilenirken, Samsunspor'un iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı sezonu kadro yapılanması kapsamında transfer çalışmalarına devam ettiği belirtildi.